Orman yangınlarının başladığı yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi bir tarihinden itibaren Alanya Orman İşletme Müdürlüğü ekipleri tüm araç, personel ve ekipmanları ile beraber en ön saflarda yangını söndürmek ve yayılmasını önlemek için çalışmaya devam ediyor. Alanya Kaymakamlığı bünyesinde de afet bölgesindeki yaraların sarılması için seferberlik devam ediyor. Konuyla ilgili açıklama yapan Alanya Kaymakamlığı şu ifadelere yer verdi. Yangının vatandaşlara zarar vermesini önlemek amacıyla kaymakamlığımızın kararıyla sırasıyla Bayır Kozağaçlı Mahallesi, Bayır Mahallesi Takanlar Mezrası, Bayır Mahallesi Güzelbağ Mahallesi ve Dereköy Susuz Mezrası tahliye edilmiştir. Tahliye kararı alınan Güzelbağ Mahallemizde dönüşlere izin verilmiş olup tahliye edilen kişilerden üç kişi tahsis edilen yurtta ikamet etmekte olup bu kapsamda gelecek başka başvurular için de hazır bir durumda bekletilmektedir, dedi.
Mustafa, ben gidiyorum.
Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'nca ilgili muhtarların desteğiyle yangından hasar gören Bayır ve Güzelbağ mahallelerindeki evlerin tespit edildiğini belirten Kaymakam Fatih Ürkmezer, zarar gören yüz bir vatandaşımıza ilk destek hibeleri hesaplarına yatmıştır bilgisini verdi.